Ya anahtarı kim, kimde? Burada. Atışları devam ediyor. Dönüyor bak. Döndü, döndü.
Atacak bu tur atıyor.
İnşallah.
Dönen ne abi?
Aha attı, attı, attı. Attı abi.
Abim sabitlemez. Sen konuş üzerine niye şey yapıyorsun? Aslında dün yayınlamadık onu. O yüzden fark etmez bence.
Aha geliyor. Evet, şimdi bir patlama daha oldu. Obüsler çok şiddetli bir şekilde top yağmuruna tutuyor bugün Azez'i. P Akçabağlar üstünde bir taraftan fırtına obüsleri atış yaparken bir taraftan da iş makin makinalarını...
Güzel. İş makinesini zaten yukarıdan almıştım. Bunu da bir daha almaya gerek yok.
Ha. Geliyor. Evet, bir tane daha top atışı çok yoğun bir şekilde devam ediyor bugün. Fırtına obüslerinin arka taraftan attı.
Geliyor abi. Erol abi.
Boş ver onu, boş ver.
Aramızdaki mesafeyi de söyle bu sefer. Erol abi.
Evet, şu anda çok yakın bir noktadayız. Belki ilk defa bu kadar yakınına geliniyor.
Abi geldi, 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 geldi.
Yaklaşık beş yüz metre mesafedeyiz. O